Birileri var, biz uyurken uyumuyorlar. Değmiyor başları yastığa. El basıp yemin etmişler silaha, Kur'an'a, al bayrağa. Yarım kalmış bedenleri aldırmamışlar. Bir tabutu bile üç kişi ancak doldurmuşlar. Para, pul, mal mülk her ihtiyacı çoktan aşmışlar. Birileri var birileri, adlarını bile bilmiyoruz. Oysa onlar yaşatıyor bizleri. Şanlı tarihimizde önemli bir yere sahip olan Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yıl dönümünü kutlamak ve şehitlerimizi anmak üzere hazırladığımız programımıza hoş geldiniz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح. للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. صدق الله العظيم.
Karanlık bir gece, kanlı ve derin. Ateşle boyandı yüzü göklerin. Şehitler bağrına uzandı yerin. Zamanın nabzında atan bizimdir. İhanet onların, vatan bizimdir. Müjde verenleriz, korkutan değil. Yurda kardeş kanı akıtan değil. Namluyu millete doğrultan değil. Tankların altına yatan bizimdir. Esaret onların, vatan bizimdir. Hıyanet zehrini akıtmış dile. Şeytanı aldatır bu kahpe hile. Görmedi insanlar tarihte bile. Bayrağı göğsünde tutan bizimdir. Dalalet onların, vatan bizimdir. Tuzak kuranlara tuzak kuruldu. Zulümle örülen zincir kırıldı. Ülkeme yeniden mühür vuruldu. Sevdayı toprağa katan bizimdir. Nedamet onların, vatan bizimdir. Bizimdir ufukta büyüyen yollar. Bizimdir diriliş bekleyen yıllar. Semaya uzansın dualı eller. Doğan güneş bizim, vatan bizimdir. Sefalet onların, vatan bizimdir.
Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya. Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca teaşşüt ki ufuklar kapalı. Nerede? Gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı.
Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi, tufan gibi mahşer mi hakikat mahşer. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak.
Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şüheda gövdesi bir baksana, dağlar taşlar, o rükû olmasa dünyada eğilmez başlar.
Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu toprak için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı.
Anacığım. Babam ve abilerimden sonra vatanı savunma sırası bende. Düşman Çanakkale'ye dayandı. Boğazı geçerse ne yurt kalır ne ocak.
Cephenin rüzgarı sert, mermisi acımasız olur. Bu ocağın tek erisin. Yüreğim yansa da, ocağımız sönse de cenge deyip çık ki vatan kurtula. Durma kınalı kuzum, haydi git uğurlar ola.
Beni bu yaşa getirdiniz. Gitmek var, dönmek yok. Size ve vatana borcumu ödemek istiyorum. Hakkınızı helal edin.
Gözümün nuru Hasan'ım, canımın canı Hasan'ım. Atamdan, babandan geri kalma yavrum. Biz sana, sen Allah'a emanet kuzum. Artık senin anan da, baban da komutanındır kuzum. Hayınlık yaparsan ak sütüm sana haram olsun. Günahsızım benim. Affet beni yavrum. Mehmetçik hiç hain olur mu? Seven sevdiğiyle beraberdir yavrum. Yolun açık olsun. Haydi yavrum, ben seni bugün için doğurdum. Hamurunu yiğitlik duygusuyla yoğurdum. Türk evladı odur ki yurdu olan toprağı ana ırzı bilerek yağ da yağı bastırtmaz. Bir yabancı bayrağı ezan sesi duyulan hiçbir yere astırtmaz. Git evladım, yıllarca ben oğulsuz kalayım. Şu yaralı bağrıma kara taşlar çalayım. Haydi yavrum, haydi git. Ya gazi ol ya şehit. Haydi yavrum, Sen de kendine yiğit, er dedir. Büyüdüğün gaziler ocağına can getir. O cenkleri kazan ki senin büyük Türk adın yedi iklim, dört bucak içerisine ün salsın. Beş yüz yıllık ecdadın kabirlerde titreyen kemikleri öç alsın. Git evladım, yıllarca ben oğulsuz kalayım. Şu yaralı bağrıma kara taşlar çalayım. Haydi yavrum, haydi git. Ya gazi ol ya şehit. Haydi yavrum, bugün de dertli ninen ağlasın. Ayrılığın oduyla yüreğini dağlasın. O yaşları saçsın ki senin arslan göğsünde benim kanlı gözyaşım düşman için kin olsun. Kara yerin yüzünde ayağının bastığı dağlar, beller leş olsun. Git evladım, yıllarca ben oğulsuz kalayım. Şu yaralı bağrıma kara taşlar çalayım. Haydi yavrum, haydi git. Ya gazi ol ya şehit.
Köylerden kopup gelen çocuk yaşta gençlerin ana kuzularının aslana dönüştüğü yerin adıydı Çanakkale. Ana kuzuları, kınalı kuzular. Her kınalı kuzu bir kahramandı, bir destandı.
Anacığım, kardeşlerim askere gönderirken başına kına koyma. Zabit efendi bana sordu, cevap veremedim. Kardeşlerim de cevap veremeyip mahcup olmasınlar.
Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Yastığımız mezar taşı, yorganımız kan olsun. Biz bu yoldan döner isek, namus bize ar olsun.
Biz bu yoldan döner isek, namus bize ar olsun.
Sabahtan beri iki dakika susmadılar. Ah silahım tutukluk yapmasaydı. Ah be mektepli. Siperde ikimiz kaldık. Arkadaşların. Mektepli, kaç yaşındasın sen?
on sekiz hocam.
Hocam değil, komutanım de.
Kusura kalma komutanım. Mektep alışkanlığı.
Mektepli, daha yüzünde tüy bitmemiş. Yaşın nasıl on sekiz? Söyle hadi. Siperden gönderecek halimiz yok ya bu saatten sonra.
Trabzon Sultanisi son sınıf talebesiyim ben.
Talebenin siperde işi olmaz.
Sen nasıl memleket için çapanı bırakıp tüfeğini alıyorsan ben de kalemi bırakıp alırım tüfeği. Hem sen talebe olsaydın memleket abluka altındayken sıranda oturabilir miydin?
Memleketin okumuş adama ihtiyacı varken cepheye kim gönderdi seni? Tüfek tutacak değil, tüfek yapacak adama ihtiyacı var memleketin.
Kimse göndermedi. Ben gönüllü geldim.
Memlekete mühendis, hekim lazım. Köyümde çiftçilik yapıyorum ben. Mesela toprağa sürecek bir makine yapsan. Neyse neyse, tek talebe sen değilsin ya.
Mekteplerde talebe mi kaldı? Bütün son sınıflar cephelere dağıldı. Sivas, Vefa, Yozgat, Kütahya. Küçük talebeler kaldı sadece. Hem merak etme, savaş kazanınca yaparım istediğin makineyi.
Demek öyle ha. Hepiniz gönüllü olup da geldiniz. Mektepleri boşalttınız. Sordun ya, sen olsan oturabilir miydin diye sıranda. Memleket düşman eline geçerse okumanın ne anlamı kalır ki? Mühendis olsan ne yazar? Sahi delikanlı, adın neydi ben de mektepli deyip duruyorum. Mektepli! Mektepli! Ah be mektepli. Şimdi kim yapacak toprağa sürecek makineyi? Gitme.
Güzel değil mi?
Çok güzel oldu.
Ey oğlum, gözümün nuru Hasan'ım. Düşmanın eli namusumuza uzanmışken biz burada rahat rahat oturalım mı oğul? Biz namussuz da yaşayamayız, vatansız da oğul. Vatan sevgisi içimizde alev alev yanıyor. Sen ecdadından, babandan aşağı kalamazsın. Ben senin anan isem beni ve seni Allah yarattı, vatan büyüttü. Allah bu vatan için seni yaşattı. Bu vatanın ekmeği iliklerinde duruyor. Zabit Efendi'ye söyle, biz kurbanlık koçları kınalar, öyle kurban ederiz. Sen dört kardeşin arasından kurbansın. Sen İsmail'sin. Sen orada şehit olacaksın inşallah. Kurbanlık koçlar nasıl kınalanırsa ben de senin saçını öyle kınaladım. Allah seni peygamberin yolundan ayırmasın. Seni melekler şimdiden rahmetle anıyor. Gözlerinden öperim. Ana.
Anam yakmış kınayı aday diye. Ben de vatan için kurban doğmuşum. Anamdan Allah'a son bir hediye. Kumandanım ben İsmail doğmuşum.
Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avuşumu açmış duruyor peygamber.